Her şey hazır mı? Evet hazır. Hadi o zaman çocukları çağıralım. Çocuklar. Anne biz hazırız. Evet anneciğim hazırız da bunu kimse taşıyamıyor. Çocuklar. Çocuklar. Biriniz oyuncağını buraya koysun, ben koyarım anne. Bunu al o zaman. Heh, bu kadar basitti. Arabaya geçelim artık. Yeni evimize gidelim. Buradan taşınıyoruz. Ağacı da bırakalım annem olsun. Hmm. Yuppi, yeni ev. Evet. Ah çocuklar, ah ah. Ya beni bekleyin, niye ben hep geri kalıyorum? Hay sonunda geldik. Evet sonunda. Evet sonunda geldik ya. Çok yoruldum. Çok yoruldum. Aa, bunu bunu açın. Çocuklar yeni evinize hoş geldiniz. Gelin bakalım şöyle salona. Yiyecekler bırakmışlar buraya. Ben dedim anneciğim bu arada ben. Aa, ışık buradaymış. Ya mutfağa bayıldım. Banyosu çok güzel. Her yer çok güzel. Önce biz bir uyuyalım artık. Anneciğim bak senin için tablet de koymuşlar. Ne kadar tablet düşkün olduğunu biliyorlar. Nedense. Ben burayı özel para ödeyerek yaptırdım yani çocuklar. <gasps> Özel para mı ödedin anne? Bu şey yani. Evet. Oh be. Ay biri bana da yardım etsin ya. Hadi çocuklar hadi. Odalarınızı gelin göstereyim. Burası bizim oda. Burayı da düzenlettim. Hı. Hemen benim odama geçelim. Lütfen, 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 lütfen. Lütfen anne hemen benim odama geçelim. Tamam anneciğim gel. Senin odan burası. <gasps> Çok güzel. Annem gel şimdi senin odanı gösterelim. Hmm. Burası. <gasps> Anne bayıldım. Şaka yapıyorsun. Çok güzel. Beğendin mi annem? Beğenmek ne kelime ya. Bayıldım. O zaman hemen hadi pijamalarınızı giyin. Hemen uyuyun çocuklar. Yarın çok zor bir gün olacak. Her şeyi düzenleyeceğiz. Güzelce uyuyacağız. Sen de çık. Hı. Buraya. Tamam anneciğim ben hemen her şeyi düzenliyorum ve uyuyorum. Hay anneciğim hemen her şeyi böyle bırak, pijamalarını giy uyu. Tamam mı annem? Yemin ederim hiç uğraşacak halde değilim. Of. Tamam anneciğim hemen pijamalarımı giyip uyuyorum.
Aferin annem. Ee, abiye de bir takım pijama var. Burada ona pijamalarını karıştırmışlar. Nasıl bir iş yaptıysalar artık. Tüm her şeyi birbirine katmışlar. Şuna bak. Şampuanları, her şeyi birbirine katmışlar. Hiç beğenmedim bu yaptıklarını, doğruyu söylemesi gerekirse. Evet ya. Bu ne? Bu abimin. Bu da abimin. Allah Allah. Eh kızım ne yapacaksın? İdare edeceğiz işte. Ya anne, ben burada her şeyi hemen düzenlemek istiyorum ya. Anneciğim ne yaparsan yap. Benim çok uykum var. Uyuyacağım. Tamam. Ama neyse sabah düzelteyim, ben de uyuyayım. Şunu kapatayım. Hadi anneciğim gel senin de eşyalarını düzeltelim. Ay sonunda be. Heh, rahatça bir nefes alabildim. Şu pijamamı da giyeyim. Aa, iki kat pijamam var. Hihihi. Ben bunu kullanacağım yüksek ihtimalle. Öyle yap annem. Nasıl istiyorsan yap öyle. Burada da slime. Çocuklar, bu ikinizin özellikle söylüyorum. Yarın herkes her şeyi her şeyi düzelteceğim. Şu an çok yorgunum annem. Lütfen benim üstüme gelmeyin. Lütfen. Aa, ben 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 aman unuttum. Ben de uyuyayım. Anneciğim ben de uyuyorum. Oh Allah'ım. Çocuklar işte. Şunu açayım, şunu da açayım. Bunları şöyle koyayım. Buraya bir kendime bir takım pijama getirdim zaten. Böyle. Aa, bir şey diyeceğim. Şey oğlum neyle havuza girecek? Allah Allah ya. Ben burada yorulmuşum. Allah Allah. Bir tane mı düşüneceğim he? Al iki kat mayo sana. Tepe tepe kullan. Allah Allah. Şunu giyeyim. Çok uykum var. Ben hemen uyuyorum. İyi geceler. Sana da sana da. Ay, şunu da şuraya getireyim. Şu koyayım. Şunları da koy. Ben de şöyle pijamamı giyeyim. Ay ben de uyuyorum. Haydi. Bismillah.
Kokoriko. Aa, sabah olmuş. Ay bu odanın dağınıklığı ne be? Ben hemen buraları düzeltirim. Şimdi her şeyimi güzelce düzenleyeyim. Hı, şunu şuraya koyayım. Bu da buraya. Çok tatlış oldu. Bunu da şuraya koyalım. Hı. Ay ben de hemen her şeyi düzenleyeyim ya. Bana niye haber vermiyorsun ya? Şunu da şuraya koyayım. Hı, bu kadardı. Üstümü giyeyim, annemi uyandırayım. Ya da hemen annemi uyandırayım. Ay annem günün odası çok dağınık kalmış ya. Anne! Tövbe bismillah, ne oluyor çocuğum? Sabah oldu anne, açım. Ay ben de açım valla. Tamam anneciğim, siz gidin üstünüzü giyin. Ben de geliyorum, hemen kahvaltıyı hazırlayacağım. Sizi kahvaltıya çağıracağım. Tamam anne. Hmm, bakalım ne giyelim. Hmm, bu olmaz. Bunu yılbaşında giyerim. Bunu zaten dün giydim ya. Hmm. Heh, bunu giyeceğim. Ya ama bu kız için gibi görünüyor. Sevmedim. Hmm, hiç sevmedim bunu. Hemen kardeşiminkiyle değişeyim. <laughs> Giydim. Ben de giyeyim bir şeyler. <laughs> Bu benim değil ki, neyse. Bunu giyeceğim. <laughs> Günaydın. Günaydın, günaydın. Çocuklar siz gidin havuza oynayın biraz. Ama üstünüzü ıslatmayın. Biraz güneşlenin. Ya çok güzel. Evet. Hadi sen de üstünü giy. Sonra da e, hemen kahvaltıya gelin. Tamam. Ay ben de giysem. Bu kadar mutlu olacağımı hiç düşünmemiştim. Ha, benim kıyafetler bulamıştım. Ama şuradan bir tane giyeyim. Şunu giydim. Haydi hazırım. Ne haber çocuklar? İyi baba. İyi. Hadi o zaman hadi kahvaltıya gidelim. Tamam. Tamam.
Pardon. Bura niye bomboş? Ya, buralar da bomboş. E ben boşuna mı bu kadar para ödedim? Buraya bakayım. Vallahi burada bomboş. Bura. Ha, her yer bomboş. Hı? Şükür buraya bari biraz yemek bırakmışlar. Bunu yapayım. Ya tabak falan da yok ki yani. Mecburen böyle yiyecekler. Mecbur yani. Bu bana. Buna. İnanmıyorum ya. Rezalet, rezalet. Portakal suyu da boşuna almışım ha. Neyse. Oğlum da ekmek yesin. Evet evet bir videonun daha sonuna geldik. Belki ikincisini atarım çok istiyorsanız. Eğer ikincisini atmamı istiyorsanız yorumlarda ve like'larda belirtmenizi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.